Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Resident Evil 2'nin 16. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. Satranç için üst kata çıktım sevgili arkadaşlar. Çünkü kale eksik kalmış. Onu fark ettim. Fakat bu dolaplarda da sanırım baya baya loot var. Şöyle mermi falan alalım. Hadi bir daha ver oyun. Mermiye ihtiyacım var zaten. Bu odaya girmem de iyi oldu. Bu odaya da şu anahtarla girdim arkadaşlar. Daha sonra bir tane yerimiz var. Bunu da alalım. Üretim yaparız. Poster. Şimdi satranç yerine gidip şifreyi çözmemiz gerekiyor. Bu zombiye mermi harcamak istemiyorum. O yüzden geldiğimiz yerden gidersek daha iyi olur. Ve ben buradan geldim. Burada da bu zombi var. Evet. Buralarda zaten bu kaplumbağa gibi yaratıkları öldürmüştük. Umarım bir daha da çıkmaz bunlardan arkadaşlar. Yukarı kısa yol olarak buradan gideceğiz. Artık şu kapıyı açalım bakalım ne var. Ada'ya gitmemiz gerekiyor. Ada'yı kurtarmam gerek. Resident Evil zor oyun ya. 7'si de 8'i de beni bir hayli zorlamıştı. Şimdi üstümüzü biraz boşaltalım. Puzzle çözeceğiz. Tamam. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bir önceki bölümde veziri falan almıştık bir tane depo gibi bir yerden. İzleyenler bilir. Oldukça eminim ki kale ve at aynı yerde demiş. Şimdi ben buraya ne takmışım? Şah taktık galiba. At burasıysa kale burada.
Bu hangisi? Bu değil. Fil vezirle yan yana değil diyor. Vezir burada. Ha, fil sen bir gel bakayım. Sen bir gel. Bunu buraya takarım. Çünkü yan yana değil diyor. Şimdi bu taraf doğru. Fil, kale, at. Bu tarafa baktığım zaman piyon, vezir, bir de şahı takacağız. Ne diyor burada? Fille vezir yan yana değil. Ayrıca vezir ve kale de birbirlerine zıt şekilde durmakta. Vezir, kale. O zaman geriye şah kalıyor. Bunu da taktım. Ve kapıyı açtım sevgili arkadaşlar. Puzzle'ı çözmek isteyen olursa
Okay, almost there, Ada.
bu şekilde yapabilirsiniz. Hem dilimin döndüğü kadarıyla size de göstermiş oldum. Şimdi şuradan bıçak. Daha sonra barutla üretebileceğim bir şey var mı? Şimdilik bir şey yok. Ot karışımları alalım. Şimdi boss falan çıkar. Uğraşmayalım bir de. Flash bomba. Bu değil de benim diğer el tabancanın mermisi yok arkadaşlar ya. Bir barut daha bulursam mermi üretirim. Bunu da alacağım yanıma. İki tane boş yerim kalsın. Şurada bir kaydedeyim oyunu. O kadar puzzle yaptık. Acaba yukarı çıkıp buraya gitmeden evvel biraz daha mı loot yapsam? Loot yeri var mıdır ki? Bir haritaya bakalım ya. Almadığım bir şey var mı? Orta, üst kat. Üst kat kontrol odası. Ya bir de şurada bir kasa var arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi buraya gelince. Bir de oraya bakalım ya. Bir not kağıdı falan yok mu burada abi? Kenarda yazıyormuş. 2, 2 sol, 12 sağ, 8 sol. 2 sol, 12 sağ, 8 sol. 2 sol.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi tekrar 8 sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Direkt açtım arkadaşlar. Bu ne lan? Pompalı kapsası. Ya bana cephane verin ama ya. Kapsayı ne yapayım şimdi ben? Dur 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 dur. Birleştir bakayım. Bu daha mı güçlü oldu şimdi? Bunun için miydi abi ya? Versene bana oradan güzel bir cephane. Mermim yok, bir şey yok. 10 mermi neyime yetecek benim? Gerçi şu yakıcı da var ama bu çabuk bitiyor. Mermiyi dikkatli harcayacağım arkadaşlar. Oradaki şifreyi de çözdüğümüze göre bir daha kaydedelim. 7 dakika olmuş. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ot var burada yine. Alsam mı? Gel hadi. Alayım. Tıklanmıyor mu ya? Yok. Aha. Bunu birleştir. Bir şifa daha yaptık. Yani bunu veriyorsa oyun mutlaka bir şey gelecek bence. Önce şuraya bakalım. Kulpu daha sonra açarız. Bu odada sadece
Damn it. Need the power on first.
gücü nereden vereceğim? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ha, daha önceki yaptığımız şey gibi. Bunu böyle versek, bunu da böyle versek. İki yerde kırmızı da olacak.
Olmadı. Bunu tekrar yap. Aa. Oldu. Yine bu ottan var arkadaşlar. Alsam mı almasam mı emin değilim. 2 bıçak. Hatta 3 tane bıçak var. Birini bari dolapta bıraksaydık ya. Çok fazla almışız. Sen şimdilik kal. Ah! Allah belanı vermesin.
Jesus Christ!
Aa, bir de yakıyor. Yerimizde durmayacağız. Durmayacağız. Of, iyi denk getirdi lan. Ne yapacağım? Oğlum oyun boşu boşuna vermemiş bunu, al ya. Bu ne? Aha. Yalnız benim canım az. Şunu bir kullan bakayım. Bu çok vurur. Lan sen. Kaç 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 kaç. Bu daha
It's still alive?
önceki kapıştığımız değil mi bu ya? Aşağı atmıştık hani. Oyun mermi ver bana. Mermi mermi. Kaç ya. Kaç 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 kaç. Nasıl da geliyor. Ha, bas buna. Belli ki basılması gereken bir şey. Bu ne lan? Bir dakika, benim yerim var mı? Var. Bu ne? Oğlum kaç tane bıçağım oldu benim? Bunu burada oyalayacağız anlaşılan. Ama çok vuruyor ya. Of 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 of, çok güçlü. Mermi yok.
Şuradan bir can daha basalım.
Now I got you.
Geber lan. Aha. Çarp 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 ona. Oo. Aa, direniyor bir de. Gelme. Oğlum nasıl ya? Kaç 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 kaç. Bir daha deneyeceğiz. Lan boşa gitti. Aa, mermi. 15.
Let's do this.
E düşmen lazım ama senin ya. Oğlum pompalı mermin de kalmadı. Arkadaşlar bu gitmiyor. Heh, nihayet. Çok mermi harcattı ya.
Let's hope that's the last of them.
İnşallah. Ulan var ya, iyice bıçakçı oldum he. Benim gibi bu kadar bıçak taşıyan başka RDR ne işte Resident Evil oyuncusu var mı acaba? 4 tane bıçak ne oğlum ya? Oo. Diğer silahımın mermisi. İyi iyi. Buradan mı gideceğim? Tahtalar çökmesin. Saçma sapan bir yol bu. Biz bu silahla dolaşalım da diğerinin mermiyi idareli kullanalım. Açtım kapıyı. Ya Eda. Sana ulaşmak ne kadar zor böyle.
Come on. Ada! Ada, where are you?
Over here!
Aha. Ada, iyi misin?
Ada! I was getting worried there for a sec.
I can't get it out.
I don't know if I should,
Just do it. I can't walk like this.
Okay. It's gonna hurt. Hold on.
I can do it myself.
Just relax, okay?
So, what do we do now?
Get yourself out of here. While you still can.
Olmaz.
I'm not just gonna leave you. Not like this.
You don't understand. The situation's worse than I thought.
You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn.
Anca beraber kanca beraber.
Didn't realize we were keeping score.
Gel gel.
Grab my shoulder.
Oh, don't push it, rookie.
<laughs>
Hey, just trying to help. Watch your step.
You want to help? We have to get to the nest.
Nest?
Umbrella's lab, right beneath us. Annette let it slip. That's where the virus samples are.
O Annette var ya Annette. Geberteceğim o kadını, geberteceğim.
You up for this?
Think I could fit it in my schedule.
Come on.
Karakterler güzel ya.
We got work to do.
Yes, ma'am.
Evet. Şimdi kurtardık. Laboratuvara git diyor. Oyunu kaydetme yeri var mı arkadaşlar? Burada salalım çünkü yayın saatim gelmiş.
The cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride.
Nice. Where'd you get that?
Borrowed it. Anyway, we're almost there.
Ada. Ben şurada oyunu bir kaydedeyim. Burası zaten oyun kaydetme yeri. Arkadaşlar, Ada'yı kurtardık nihayet. Yolumuza birlikte devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Bu bölüm şimdilik bu kadar olsun çünkü yayın saatim geliyor. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki 17. bölümde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.